Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kulak çöpüyle yapılan kirpikli çiçek yapımını anlatmaya çalışacağım. Kanalıma abone olup zil işaretini tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan bildirim alacaksınız. Hemen yapımına geçiyorum. Çubuğumu aldım. İğnemi çubuğuma tutturuyorum. Ve ipimi üzerine 5 kez sarıyorum. İğnemin üzerine ipimi 2 kez düğümlüyorum. Ve çubuğumdan çıkarttım. Yapmış olduğum halkanın içine kirpik işlemiyle devam ediyorum arkadaşlar. Yapımı oldukça basit. Halkamın içine toplam 13 kirpik yapıyorum.
Çiçeğim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Deneyeceklere kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.